X kare eksi falan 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 denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. İfadesi hangisine eşittir denmiş. Şimdi şu ifadeyi arkadaşlar şöyle yazmak istiyorum. X kare eksi logaritma n üzeri iki x. Biliyorsunuz logaritmada bölme işlemi çıkartılarak yazılır. Dolayısıyla eksi logaritma, değil mi? Eksi logaritma m tabanında, yani daha doğrusu logaritma on tabanında m üzeri üç x şeklinde yazılabilir. Bu eksiyi içeri dağıttığımı düşünürseniz arkadaşlar burası artı olacak. Biz şöyle yapalım. Eksi parantezini alalım. Evet, bu şekilde yazarsak bu ifadenin karşılığı olmuş oluyor. Bunu hemen böyle yazayım. Eksi logaritma m logaritma n şeklinde. Şimdi şu iki x'i ve üç x'i başa atıyorum. X kare eksi, dikkat edin, iki x logaritma n eksi üç x logaritma m oluyor. altı logaritma n logaritma n oldu. Bakın x parantezini alırsam burada şöyle bir ifadeyle karşılaşıyorum artık. iki logaritma n eksi üç logaritma m x altı logaritma m ve logaritma n oldu. Şimdi çarpanlarını ayıralım. Bunun çarpanları x'e x. Bunun çarpanları eksi iki logaritma n ile üç logaritma m olsun. Karşılıklı çarpıp topladığımda ortanca terimi elde ediyorum. Eksiyi dağıttığımda aynı ifadeyi veriyor. O zaman yazarken çapraz yazalım. Eksi üç logaritma m. Burası da x eksi iki logaritma n oldu. Eşittir sıfır. Köklerden biri bu olsun. Eksi üç logaritma m. Diğeri de iki logaritma n oldu. Bakın eksi üçü başa attığımda bu ifade ne oluyor? Logaritma m üzeri eksi üç oluyor. Buna x bir diyelim. Diğeri de ne oldu? Logaritma n kare oldu. Şimdi şurada dikkat ederseniz arkadaşlar ifadeyi yerine yazacak olursak x bir gördüğümüz yere hani bir özelliğimiz, özelliğimiz vardı. A tabanında logaritma A tabanında C, şunlar aynıysa sonuç neye eşit oluyordu? C'ye eşit oluyordu. O özelliği kullanacağız. on üzeri, dikkat edin, x bir yerine yazalım. Logaritma m üzeri eksi üç olur. on üzeri logaritma n kare olur. Bunlar aşağıya düşer. M üzeri eksi üç artı n kare, yani bir bölü n küp artı n kare sorunun cevabı olmuş olur. Doğru cevap Ceyhan.